Merhabalar, şu anda Tarsus'ta Yarenlik alanı girişindeyim. Halk Eğitim Merkezi'nin önündeyim. Şimdi buradan başlayıp kısa bir vlog hazırlayacağım size. Evet, vlogumuza başlayalım. Bu cadde yeni açılan bir cadde. İstiklal Caddesi diye geçiyor. Burası yeni düzenlendi. Şimdi burada yeni bir yaya geçidi yapılmış ama bakınca buraya işte 3 kişinin zor geçebileceği bir yaya geçidi. Yani böyle trafiğin yoğun olduğu bir kavşakta dar bir düzenleme yapılmış. Bu da dikkati çeken bir unsur burada şehrimizde. Şimdi yürüyüş yapacağım cadde aslında Atatürk Caddesi. Güney taraftan kuzey tarafa doğru yürüyüş yapıyorum Atatürk Caddesi'nde. Üst geçidin hemen yanındayım. Bu taraflarda yoğun olarak eczaneler var. Çünkü tam karşıda işte Tarsus Devlet Hastanesi var. Ek binası. Burası da oldukça eski bir hastane. Şimdi yeni hastane açılınca herhalde bu hastane buradan kalkacak diye düşünüyorum. Sizi bir de şuraya göstermek istiyorum. Tarsus'ta bir zamanlar işte Atatürk Caddesi'nde bu binalardan vardı. Bu da son kalan malikane. Yani villa demek bile biraz basit kalıyor. Burası tam bir malikane. Bir zamanlar Tarsus'un en zenginleri işte bu caddenin özellikle sol tarafındaki bu tip malikanelerde oturuyorlardı. Şu anda son kalan malikane burası. Tabii şu an burada oturan birisi de yok. Terk edilmiş halde. Sanırım sadece bekçi kalıyor burada. Büyük ihtimalle sahibi de şehir dışında veya yurt dışında yaşamaya devam ediyor. Evet, yürümeye devam edelim.
Ama şimdi sabah kahvaltı yok mu?
Ben şurayı da göstermek istiyorum.
Evet, şimdi üst geçidin yanına geldim artık. Üst geçitte yeni bir düzenleme yapıldı. Yıllardır o işte çalışmayan yürüyen merdivenler yenilendi. Şu anda yürüyen merdivenler çalışıyor karşımda. Gördüğünüz gibi. Birazdan oradan geçeceğiz. İşte Tarsus'un tam merkezindeki üst geçidin altını ben size göstermek istiyorum. Hemen sol taraf Mehmet Bal Sanat Galerisi diye geçiyor. Burası çok güzel değerlendirildi aslında. Karşı yakadaki bölüm ise Ethem Çalışkan Okuma Salonu. Burası gerçekten şehrimiz için güzel değerlendirilen yerlerden bir tanesi. Bir zamanlar işte bu üst geçidin beton bölümü tamamen bu sarmaşıklarla kaplanmıştı. Şurada yakın pozisyonda sarmaşıklar gözüküyor zaten. Üst geçidin her tarafı sarmaşıklarla kaplanmışken bir de baktım bundan yıllar önce bu sarmaşıklar kesildi. Buraya reklam panosu açmak için. Şu an o sarmaşıklar yeniden yerden çıkmış ve yükseliyorlar. Umarım bu sefer kesilmez çünkü o betonun kirliliğini kapatan aslında en güzel kapama şekli herhalde yeşilliktir diye düşünüyorum.
Senin baban orada konuşmuyor. Hayır.
Evet, şu anda Ethem Çalışkan Okuma Salonu'nun önündeyim. Dediğim gibi yıllarca bu üst geçitteki yürüyen merdiven çalışmadı. Burada Büyükşehir Belediyesi yeni bir çalışma yaptı. Şu anda çalışıyor ama inşallah yine eskisi gibi olmaz. Çünkü insanlar burada çok mağdur oldular. Hatta hemen yan tarafa asansör de yapıldı. Yani yürüyen merdiven çalışmadığı zaman asansörden çıkma şansı da var insanların.
Sanki uzaya çıkıyor.
Asansör de hemen burada. Yürüyen merdivende indim şimdi. Şu taraftan yoluma devam etmek istiyorum. Üst geçitin hemen yanındaki anıtı görüntülemek istiyorum. Burası işte Anıt Mahallesi'ne adını veren anıt. Şehitlerimiz için dikilmiş anıt burası. Buradan şehitlerimize de bir Fatiha gönderelim aslında. Anıt Mahallesi'ndeki bu şehitlik Kurtuluş Savaşı'nda Tarsus'ta düşman işgaline karşı savaşanların yattığı bir şehitlik aslında. Onların anısına dikilmiş. 1957 yılında yapılmış bu şehitlik. Hemen yan tarafında da işte Atatürk İlkokulu var. Hemen sağ tarafta Cengiz Topel Lisesi var. Benim işte ortaokulu, liseyi okuduğum bina burası. Burada çok anılarımız oldu doğrusu. Şu binalar en az 40 yıllık binalar. Hemen sol taraftaki binalar da Tarsus'un en eski apartmanlardan bir tanesi.
Artık şehir kuzeye doğru gelişiyor, büyüyor. İnsanlar artık kuzeye doğru taşınıyorlar. Buralar daha çok iş yerlerinin olduğu bölge olarak ön plana çıkıyor. Karşı taraf ise Şehit İshak Mahallesi. Cengiz Topel Lisesi'ni görüyorsunuz. Evet, meydanda vlogumu bitirmek istiyorum. İlerlediğimizde yeni mahalleye doğru ilerliyoruz. Yukarıya doğru. Sol taraf Mithat Paşa Mahallesi'ne doğru devam ediyor. Sağ taraf Cengiz Topel Lisesi'nin arkası, dediğim gibi biraz önce Şehit İshak Mahallesi. Tarsus'la ilgili bu tür yürüyerek vloglar hazırlamaya devam edeceğim. Kanala abone olmanızı bekliyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.